Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ya ne yapacağız bugün?
Atlama zıplamayı göstereceğiz.
Atlamayı zıplamayı öğreteceğiz.
Ve ben kayıtta yokum, sadece çekeceğim. Gördüğünüz gibi Batu ya, seyircimiz. Ben seyirciyim demedim mi?
Evet, ben seyirciyim arkadaşlar. Ben seyirciyim. Evvelsi gün biliyorsunuz. Ben orada evvelsi günkü videoda arkadaşlar. Yani biliyorsunuz tabii. <laughs> Düşmüştüm bakayım. Böyle gelmiştim şöyle bak şöyle. Bir de şöyle olmuştum, bir düştüm. Bacağım ameliyatlı oldu. Ameliyattan çıktım amına koyayım. Delindi şuram delindi. Nerede bak gözüküyor, gözüküyor mu? Delindi. Toz duman oldu. <laughs> Anasını satayım. Ay. Lan sen niyordun ya? Ya bu düşüyordum amına koyayım ya. Evet arkadaşlar, ilk önce Yağız atlayacağız. Sonra ben atlayacağım inşallah ölmezsem.
Evet arkadaşlar, sandalye atlamaya.
Dur, senin için dua okuyorum. Tamam hadi.
Evet arkadaşlar, sandalye atlamayı düşünüyorum. Ve görünmez.
Hayır sakın. Ama <laughs> lan nereye çarpıyor?
Allah kahretsin, motorlu olduğunu unutmuşum bunun.
Motor oldu.
Gidiyoruz. Ayak.
<laughs>
Uçuyorum, uçuyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar sen hadi atla. Atla hadi bak. Şu kadar yer bak ya. Şu kadar yere atlayamıyorum. Bak ortalama çekeyim ben şöyle. Evet atlayacağım.
Elimi kaplardım.
Adamlar geldi. Ne tekerlek de mi atlıyor? Hayır tekerleksiz bak. Bak tekerlek. Evet.
Cesaret edemedim. Attım kendimi ya.
Yalak. Ben bir yere atlayamadım bak şöyle. Arkadaşlar ben atladım şu an, Yağız şurada üzgün üzgün bakıyor. Atlayamadın yine mi yavrum? Atlayamadın değil mi yavrum?
Allah.
Aa atladı. Tut kamerayı bugün. Allah belanı versin senin. Sanki çok iyi bildik ya. Oturalım azıcık arkadaşlar. Şimdi zıplamayı, hoplamayı, Yağız zıplamayı, hoplamayı öğretecek, ben takla atmayı falan öğreteceğim.
Taklanı açacağım burada.
Na ben atacağım kız.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce ben.
<laughs> İçime girseydin ya. Durun ben aşağı ineyim.
Gel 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 gel.
Ben aşağı ineyim.
Hayır hayır.
Hayır atlamayacağım ya. Atla hayır. Çekeceğim ben seni yok. Ah.
Atlama yapmıyoruz, gel buraya.
Ha?
Atlama yapmıyoruz, gel.
Hayır ben buradan çekerim.
Evet arkadaşlar, bak burada yarağımız var ya, burada yarağımız apucu var.
<laughs>
Şöyle yapıyoruz.
Arkadaşlar ya bu çok küfürlü. Buna sakın güvenmeyin arkadaşlar, bu çok küfürlü. Bak <laughs> yarak diyor. Arkadaşlar sakın bak bu çok küfür. Bak çok küfür var bunun elinde. Hadi atlamayı hoplamayı öğretiyoruz. Lan bu götürme. Hadi arkadaşlar. <laughs> Gel hadi anı da öğret.
Atla bir daha. Göremedik, göremedik.
Evet, bir, iki,
Bacaklara bakın, bacaklara. <laughs> Dur bacaklara bakın, bacaklara.
Önüme asmaz.
<laughs> Hayır dur dur kapat.
Hayır, oyun oynayalım artık telefonda. Hadi gel.
Telefonda oyun oynarız. Arkadaşlar telefonda oyun oynayalım diyor. Ya akşam canlı yayın çekeceğiz arkadaşlar. Sakın izlemeyi unutmayın. Canlı yayın çekeceğiz canım.
Birazdan çıkıyoruz ama kayıt.
Hayır lan daha çekme. Lan dur. <laughs> Arkadaşlar ya. Deli. Manyak. Aa! Tamam hadi atla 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 hadi. Ay zıpla şimdi zıpla. Evet arkadaşlar bunu örnek alarak zıplayabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.